Kolombiya'nın alt liglerinden çıkıp Avrupa sahnesine adım atan Luis Javier Suárez Charris. 27 yaşında, 1.85 boyunda ve profesyonel yolculuğuna Leones FC'de başladı. Geçtiğimiz sezon Almeria'da 43 maçta 31 gol ve 8 asist üreterek tüm dikkatleri üzerine çekti. Bu performansı onu Sporting'e taşıdı. Yeni takımında 8 karşılaşmada 7'si 11 olmak üzere 4 gol 2 asistle daha şimdiden damga vurdu. Sporting Gyökeres'ten sonra golcüsünü Almeria'da buldu. Önceki durakları arasında Marsilya, Granada ve Zaragoza var. Ama kariyerinin dönüm noktası 9 Eylül 2025'te Kolombiya formasıyla Venezuela'ya tam 4 gol atmasıdır. Suarez klasik bir santrafor değil. Savunma arkası koşularla savunmaları parçalıyor, bitmek bilmeyen enerjisiyle stoperleri zorluyor, santrafor dışında kanatlarda da görev alabilmektedir. Fiziksel avantajına rağmen oldukça çevik, uzun topları kovalıyor, defansın dengesini bozuyor. Zayıf yönleri de var. İstikrar sorunu ve zaman zaman top kontrolündeki hatalar. Ama oyun tarzı olarak Carlos Bacca'yı hatırlatıyor. Fırsatçı, tempolu ve her an golü koklayan bir forvet. Luis Suarez yalnızca bir futbolcu değil, sahada baskısıyla, dinamizmiyle ve bitiriciliğiyle taraftarları ayağa kaldıran bir yıldız.